Arvasi Akademi'den herkese merhabalar. Sevgili öğrenciler, 9. sınıf tarih dersinin ikinci ünitesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu son parça, yani ikinci üniteyi burada artık bitireceğiz. Burada artık siyasal oluşumlar, yani ilk devletlerin, imparatorlukların ortaya çıkması, hukuk gibi iki temel konu başlığı var aslında. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen konumuza başlayalım. Arkadaşlar, kalan yerleri de buradan artık tamamlıyoruz. Şimdi devletler doğuyor dedik. Devletlerin ortaya çıkışı ve devlet türleri. Şimdi kitabımızdaki Milli Eğitim Bakanlığı 9. sınıf kitabındaki konu başlığımız bu şekilde arkadaşlar. Burada öncelikli olarak tabii coğrafya ve iklimin insanlar üzerindeki etkisini, yani coğrafyanın beşer üzerinde, insan üzerindeki etkisini de düşünerek başlayacağız. Çünkü insanoğlu yaşadığı coğrafyadan etkilenir. Yani şehir devletleri, işte imparatorluklar, bunların ortaya çıkmasında ve gelişmesinde en başta coğrafya önemli rol oynamıştır. Buradan tabii baktığımızda daha önce de söylemiştim. Mısır'da, Sümer'de ve Yunanlılar'da şehir devletleri şeklinde bir yapılanma var. Arkadaşlar özellikle Tunç devrinin içinde, yani Tunç devriyle beraber insanların kullandığı madenin güçlenmesi ve bu madenle silahlar yapılması aslında ilk ciddi anlamdaki, güçlü anlamdaki, askeri anlamdaki siyasi organizasyonlar, yani devletleri ortaya çıkarmıştır. Yani silahlar, madenler, silahlar ve devletler arasında doğru bir orantı vardır. İnsanoğlunun kullandığı madenin gücü ve dayanıklılığı arttıkça insanoğlunun meydana getirdiği siyasi ve askeri organizasyonların büyüklüğü de o derece artmıştır. Yani insanlar Tunç devrinde şehir devletleri, Demir devrinde ise imparatorluklar kurmaya başlamışlardır dediğimle bu orantının nasıl olduğunu buradan daha net anlayabiliriz. Şimdi tabi burada özellikle Mısır, Mezopotamya, İran ve Anadolu'da güçlü siyasi organizasyonlar ortaya çıktı. Çünkü insanların da yoğun yaşadığı verimli topraklar, araziler çok önemli. Çünkü ilk dönemlerde insanoğlunun ekonomisi temelde tarım ve hayvancılığa dayanıyordu. Ve bu noktada da verimli araziler, coğrafi anlamda hani işte sulak, verimli, etrafı denizlerle çevrili yerler, insanların yoğun yaşadığı yerler, insanların burada siyasi organizasyonlar da kurduğu yerlerdi.
Tipik bir şehir devleti çok büyük değildi tabii. Yani çok kalabalık nüfuslu değillerdi. Dolayısıyla buralarda kendilerine ait küçük yönetim organizasyonları da kurdular. Şimdi burada siyasi gücün meşruti kaynağı dediğimiz zaman ki sınav sorularında özellikle TYT, AYT tipi sorularda bizim kesinlikle bu yönetim şekillerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi herkes gücünü bir şeye dayandırmıştır. Yani insanoğlu ilk hükümdardan bugünkü siyasilere kadar, günümüze kadar her devlet, her siyasi organizasyon gücünü bir meşru yani geçerli, insanların kabul edeceği bir kaynağa dayandırmıştır. Şimdi teokrasi tabii en yaygın olanlarından bir tanesidir. Özellikle devlet yönetiminin dini kurallara ya da kanunlara dayandırılmasıdır. Yani bir devletin kanunları, bir devletin anayasası eğer dini yönetime, dini kurallara dayandırılıyorsa biz buna ne diyormuşuz? Teokrasi ya da teokratik yönetim. Şimdi monarşi, işte mono tek demek, siyasi güç eğer tek bir kişinin elindeyse, yani yasama, yürütme, yargı dediğimiz bütün erkler tek bir kişinin, kral, imparator, padişah, şah, çar adı neyse, her neyse bunların tamamı monarşik yönetimi ifade ediyor. Meşrutiyet ya da meşruiyet aynı şey. Kral, imparator, padişah fark etmez. Yani bir monarşik hükümdar yanında eğer onun yetkilerini sınırlayan bir meclis bulunuyorsa, bir parlamento bulunuyorsa, bir kurul bulunuyorsa buna da meşruiyet ya da meşrutiyet denir. Oligarşi ise eğer bir devleti bir grup ya da bir zümre yönetiyorsa buna da oligarşik yönetim denmekteydi. Evet, bunlar önemli değerli arkadaşlar. Şimdi burada siyasi gücün tabi meşruti kaynaklarını anlatırken burada kitabımızda örnekler vererek işte bazı medeniyetlerdeki yönetim biçimlerini örnekleyerek olayı açıyor. Genel olarak işte mesela Hititlerden bahsediyor. Diyor ki Hititler'de ilk dönemlerde Pankuş adı verilen bir meclis var. Bu asillerden oluşuyor. Kral ve kraliçenin yetkilerini sınırlandırabiliyor. Gerektiğinde onları cezalandırabiliyor. Yani buradan baktığımız zaman bakın kral ve kraliçenin yani monarşik yöneticilerin yetkileri sınırlandırılmış bir meclis tarafından bu yapılmışsa burada ne vardır o zaman? Burada da meşruti monarşi var demektir. Evet, bu önemli. Bakın Hititler'de bunu görüyoruz. Yine devlet işlerinde son sözü söyleme yetkisinin Tanrı tarafından krala verildiğinin kabul edilmesi. İşte kralın Tanrı tarafından verilen bu yetkiyle baş rahip sıfatıyla dini törenleri yönetmesi aynı zamanda teokratik bir yaklaşımın, teokratik bir anlayışın da olduğunu gösteriyor. Yani bakın Hititlerde birçok şeyin örneği var. Yani meşrutiyetin örneği var, monarşinin örneği var, teokrasinin örneği var. Bütün bunları biz Anadolu'daki ilk çağ kavimlerinden biri olan Hititlerde görüyoruz. Yani tipik bir TYT sorusunda zaten bu ifadeleri gördüğümüzde soru tabi hepsini birlikte sormayacaktır. Biz onları yakalayacağız. Burada teokrasi mi var, monarşi mi var, efendim meşrutiyet mi var? Verilen bu yargılardan bizim bunu çıkarmamız çok zor değil arkadaşlar. Bakın Hititlerde Hitit kralı Tanrı adına devleti yönetiyor, teokratik. Efendim aynı zamanda başkomutan, başyargıç, yasama, yürütme, yargı hepsi kralın elinde. O zaman burada ne var aynı zamanda? Mutlak bir monarşi de var. Tabii bu söylediklerimiz aslında dönem dönem değişmiştir. Hepsi bir arada olmamıştır. Mesela ilk dönemlerinde Hititlerde efendim Pankuş Meclisi vardır ve ilk dönemlerde bir meşruti monarşi görülür. Daha sonra bakıyoruz ki kral Pankuş Meclisi'ni ve asilleri ortadan kaldırıyor ve mutlak bir monarşi kuruyor. Gücünü de Tanrı'ya dayandırıyor arkadaşlar. Yani teokratik mutlak bir monarşi kuruyor. Şimdi bütün bunlar tabii bunları gösterir. Bunların tamamı özellikle TYT tipi sorularda, testlerde, denemelerde çok sıkça karşılaştığımız şeyler değerli arkadaşlar. Devam edelim. Mesela Urartulardan örnekler var. Yine bu konuyu kitabımız açıklarken Urartulardan bahsediyor. Urartu kralları da yine Tanrı tarafından görevlendirildiklerine inanıyorlar. Ülkeyi Tanrı adına yönetiyorlar. Yani yine burada ne var bakın? Teokratik bir yönetim anlayışı ortaya çıktığını görüyoruz. Yine kralların yaptıklarından dolayı efendim Urartu devletinin baş tanrısı olan savaş tanrısı Haldi'ye karşı sorumlu oldukları ve ona hesap vereceklerine inanmaları. Bakın arkadaşlar ne var? Burada yine gücü Tanrı'ya dayandırdığı için Urartularda Tanrı'ya hesap verme, efendim gücünü Tanrı'ya dayandırma, Tanrı adına yönetme, teokratik yönetim. Aynı zamanda bunu tek bir kişi yapıyor. Yani dolayısıyla da ne var? Monarşik yönetim var. Şimdi Ege, Yunan ve Girit şehir devletlerine gittiğimiz zaman mesela burada da yine dönemsel değişimleri göreceğiz. Tıpkı Hititlerde gibi. Mesela ilk zamanlar tanrılar adına hareket ettiklerini söyleyen ve Basilius olarak adlandırılan krallar var. Ancak bu yapının zaman içinde değiştiğini de göreceğiz. Yani Çok farklı yapılar oluşuyor Yunan'da. Mesela demokrasi var Yunanistan'da. Daha sonra işte tiranlık var falan. Şimdi Yunanistan'da da çok parçalı. Yani dönem dönem değişecektir. Çünkü çok uzun süreçler bunlar. Yani dolayısıyla öyle 100 yıllık, 200 yıllık medeniyetler değil bunlar. Binlerce yıl yaşamış olan medeniyetler var. Dolayısıyla buralarda süreçler boyunca birçok yönetim anlayışı uygulanıyor, değişiyor. Bunun farkında olmak çok önemli. Yani ÖSYM bizim bunun farkında olduğumuzu, farkında olmadığımıza bakacaktır sorularda. Mesela Yunanistan'a gittik. Hani dedim ya, mesela ilk defa Yunan şehir devletlerinde görülen bir yönetim biçimi vardı, değil mi? Nedir bu? Aristokratların efendim oligarşik olarak devleti yönetmesi. Mesela aristokratlar var, zengin toprak sahipleri. Bunlar asiller sınıfını oluşturacak belli bir zaman sonra Yunan şehir devletlerinde ve daha sonra da iyice güçlenen aristokratlar oligarşik yönetimler oluşturacaklar. Bakın baktığımızda önce tanrılar adına hareket eden, teokratik bir yönetimle hareket eden krallar var Yunanistan'da, efendim Ege'de, Girit'te. Sonra aristokrat sınıf ortaya çıkıyor. Sonra oligarşik bir yönetim anlayışı oluşuyor bu Yunan şehir devletlerinde. Tabii arkadaşlar zaman içerisinde tiran adı verilen diktatörler ortaya çıkıyor. İşte bu zengin sınıftan, bu aristokrat sınıftan halka kötü davranan, halka istediklerini dikta eden diktatör yöneticilerin de ortaya çıktığı yeni bir bakın yönetim anlayışı geliyor. Bundan sonra da tabii işte Yunan sitelerinde demos denilen işte halk meclisleri dönemi var. İşte Bule adı verilen danışma meclisleri kuruluyor. Günümüze benzer demokratik yönetimin ilk örnekleri işte bu Yunan şehir devletlerinin bazılarında görülüyor. Hepsinde değil, bazılarında var. Bakın neler var neler, çeşitli arkadaşlar, dönem dönem değişiyor. Pek çoğu bir arada farklı farklı dönemlerde birçok medeniyette karşımıza çıkıyor. Bakın Sümerler'de her şehir devleti bir tanrı adına kurulur ve Ensi ya da Patesi denilen rahip krallar tarafından yönetiliyordu. Şimdi Patesilerden biri eğer komşu siteleri egemenliği altına alırsa buna Lugal, bütün Sümer ülkesine hakim olursa buna da Lugal kalma denirdi arkadaşlar. Dolayısıyla Sümerler'de de bakın yine Tanrı adına ülkeyi yönetme, yani teokratik bir yönetim anlayışı var. Efendim zaman içerisinde komşu devletlere ya da bütün Sümer ülkesine hakim olan Sümer kralları da var. Şimdi evet, şöyle bazı görselleri geçelim.
Bakalım Akad, Elam, Babil, Asur, yani Mezopotamya medeniyetlerinde de durum çok farklı değil aslında. Baktığımız zaman yine krallar güçlerinin, siyasi güçlerinin meşru kaynağını dinden alıyorlardı. Yani teokratik bir yönetim anlayışı olduğunu görüyoruz. Mısır'da bunun biraz daha ötesine geçildiğini, kendilerine tanrı diye takdim eden, kendilerini tanrı olarak gören Firavun adındaki kralları görüyoruz. Yani tanrı kral. Dolayısıyla artık Mısır herhalde bu noktada zirveye ulaşmış. Yani ben tanrı adına yönetmiyorum, bilakis zaten tanrı benim diyen Mısır'da Firavun isminde efendim bir hanedanlık dönemi var. Kendilerini tanrı olarak görüyorlar ve bunu da halka bu şekilde kabul ettiriyorlar. İşte kendileri için tapınaklar yaptırıyorlar, anıt mezarlar, piramitler yaptırıyorlar ki günümüze kadar ulaşmış. Perslere gittiğimizde orada da yine iyilik ve kötülük tanrısı var. İşte yine tanrılar adına ülkeyi yönetme, iyilik tanrısı adına ülkeyi yönetme, kötülük tanrısına karşı savaşma gibi durumlar var. Efendim, Perslere gidiyoruz. Tabi Perslerdeki bu etkiden baktığımızda Büyük İskender'in de bu hem Mezopotamya'dan hem Mısır'dan etkilendiğini görüyoruz. Bakın Perslerdeki o yapı diğer Mezopotamya'daki yapıyla örtüşüyor. Yani yine gücünü Tanrı'ya dayandırma, yine baktığımızda ne görüyoruz? Teokratik bir anlayış. Ama biraz ötesine gittiğimiz zaman işte bakın Makedonya'dan çıkmış gelmiş Büyük İskender geliyor. Başlangıçta gücünü meşruti kaynağı tanrısal değil, teokratik değil ama Perslerden etkileniyor ve gidiyor Mısır'dan etkileniyor. Ve o da gücünün kaynağını, hakimiyetinin kaynağını Tanrı'ya dayandırıyor. Dolayısıyla Büyük İskender'den itibaren Makedonyalıların da ne yaptığını görüyoruz. Teokratik bir yönetim anlayışı benimsediklerini görüyoruz. Demek ki yani ilk devletlerde ve ilk imparatorluklarda mutlak monarşi ve teokrasi çok hakim bir siyasi gücün meşruti kaynağını oluşturuyor ve çok yaygın olarak görülüyor. Bunu anlıyoruz buradan. Evet, şöyle devam edelim. Tabii dünyanın ilk büyük imparatorluğu Persler. Dünyanın ilk imparatorluğunu Mezopotamya'da Akatlar kurdu. İlk teşkilatlı imparatorluğunu Persler kurdu ama dünyanın ilk en büyük ve en güçlü imparatorluğu hiç şüphesiz Roma İmparatorluğu'dur. Roma İmparatorluğu'na baktığımız zaman da Roma'da 3 dönem görüyoruz. Bakın Roma ilk kuruluşunda bir krallık, daha sonra bir cumhuriyet, daha sonra da bir imparatorluk. Bakın krallık, cumhuriyet ve imparatorluk. 3 farklı dönem yaşanıyor Roma'da.
Şimdi krallık döneminde Roma teokratik değil. Yani bir kral işte efendim kuruyor, bir şehir devleti olarak ortaya çıkıyor. Dine dayalı bir yönetim anlayışı yok Roma'nın kuruluş döneminde, yani ilk krallık döneminde. Roma kralları senatonun yani ihtiyar meclisinin teklifiyle Kurya yani halk meclisi tarafından seçiliyor ve yine senato tarafından verilen imperium yani emretme yetkisini kullanıyorlardı. Kral en yüksek din adamı, yargıç ve başkomutan olmakla birlikte yapacağı işleri senatoya danışmak zorundaydı. Bakın belli bir zaman sonra din adamı vasfını kazanmış kral. Bu cümleyi gördüğümüz zaman artık başlangıçtaki o teokratik olmayan yapının Roma'da teokrasiye dönüştüğünü anlıyoruz. Yasama, yürütme, yargı erklerinin tamamı din adamı, yargıç, başkomutan kralda toplanmış durumda ve bu yetkiyi senato ona veriyor. Ama senatoya da danışmak zorunda. Senato gerektiğinde kralın yetkilerini kısıtlayabiliyordu. Şimdi bu krallık dönemi Roma'da yaşananlar. Roma toplumu kendi içinde sınıflara ayrılıyor. Patriciler, plebler ve hiçbir hakkı olmayan köleler olmak üzere 3 tane sınıf var. Burada tabii senatoda görev yapan soylu sınıf, patrici, Roma'ya sonradan gelen yerleşenlere pleb denir. Yani yerlilerle göçmenler arasında, yerliler patriciler, göçmenler plebler arasında bir çatışma vardı Roma'da. Şimdi Cumhuriyet döneminde Roma devleti Senato'nun bir yıllığına seçtiği ve eşit yetkiye sahip iki konsül tarafından yönetilmeye başlandı. Bakın ikinci dönem Cumhuriyet demiştik. Yaptıkları işlerden dolayı Senato'ya karşı sorumlu olan konsüllerden biri diğerinin aldığı kararı veto edebilirdi. Roma devletinin buhranlı zamanlarında Senato konsüllerden birini geniş yetkilerle diktatör olarak seçebilirdi. Bakın arkadaşlar çok ilginç yani. Bak yani Cumhuriyet dönemi diyoruz ama buhranlı dönemlerde seçilen kişi diktatör olabiliyor. Diktatör tabi belli bir süre için seçiliyor. 6 aylığına seçiliyor ama yaptığı işlerden de sorumlu tutulmuyor. Şimdi bu Cumhuriyet dönemine son veren ve Roma'yı bir imparatorluğa dönüştüren kişi İmparator Octavianus'tu. Peki bunu nasıl yaptı? Önce kutsal anlamına gelen Augustus ünvanını kullandı ve Roma tanrıları için Fantom denilen muazzam bir tapınak yaptırdı. Böylece artık hakimiyetinin kaynağını neye dayandırmış oldu? Dine dayandırmış oldu. Böylece teokratik bir imparatorluk Roma'da Octavianus döneminde inşa edilmiş oluyordu.
Evet, bu Roma, İtalya'daki fantom Octavianus tarafından yaptırılan. Evet, Roma Senatosu dedik. Şimdi tabi siyasi gücün bir de maddi kaynakları vardır. En başta ne dedim? Coğrafya, insanın geçim kaynakları, bunlar çok önemli şeylerdir. Yani bir devlet oluşturmak için sizin orduya ihtiyacınız vardır. Orduyu besleyecek ekonomiye ihtiyacınız vardır. Bu yüzden coğrafya çok önemlidir. Geçim tarzı çok önemlidir. Neyle geçiniyorsunuz? Ekonominiz neye dayanıyor? Tabii ilk çağ kavimlerinde genellikle ekonomi neye dayanıyordu? Tarım, hayvancılık ya da ticaret. Dolayısıyla burada da askeri organizasyonlara da baktığımız zaman tabii ki bir devleti oluşturan en önemli şeylerden biri de ordudur. Eğer ordu olmasa oradaki siyasi organizasyon, yani ister şehir devleti olsun ister imparatorluk olsun, varlığını sürdüremezdi. Bu yüzden ordu ile ekonomi arasında doğrudan doğruya bir ilişki vardır. Eğer ekonominiz yoksa, güçlü bir ekonominiz yoksa güçlü bir ordunuz da olmazdı. Gelelim hukuka. Hukuk çok önemli arkadaşlar, her dönemde olduğu gibi. Şimdi ilk çağda tabii yapılan hukuk kurallarının kaynağı akıl, gelenek ve kutsal kitaplardan da daha çok kaynağı hukukun bunlar. Hani ama yazının icadından önce tabii yazı yokken daha çok sözlü hukuk dediğimiz töreye dayalı hukuklar vardı. Mesela işte Türklerde sözlü kültüre biz zaten bugün de hala işte ne diyoruz? Töre diyoruz. Şimdi yazının icadıyla birlikte artık herkes kendi töresini yazılı kanun haline getirmeye başlayacaktır. Burada bunun ilk örneklerini biz Sümerler'de görüyoruz. Yani ilk yazılı kanunları hazırlayan Sümerler'de Lagaş Kralı Urgakina idi. Ve sonrasında anayasayı görüyoruz. İşte Hammurabi'nin Babil'de, Babil Kralı Hammurabi'nin hazırlamış olduğu kendi adıyla anılan anayasa, Hammurabi kanunları. Hammurabi kanunlarının en önemli özelliği ise kesinlikle kısasa kısas. Bakın, yani dişe diş, göze göz. Adamın kolunu kırarsan o da senin kolunu kırabilir. Adamın ayağını kırarsan o da senin ayağını kırabilir. Yani kısasa kısas hukukunun hakim olduğu bir anayasa var. Mezopotamya'nın genelinde de aslında bu var. Dolayısıyla Hammurabi kanunları dünyanın ilk kanunlarıdır. Evet. Burada bazı bilgiler var. Bunları geçiyorum. Şimdi ilk çağda hukuk dediğimizde bir de Hititler var Anadolu'da. Özellikle arkadaşlar aile hukukunu, yani evlenme, boşanma, nikah vesaire, bu anlamda aile hukukunu ilk defa ortaya koyan ilk çağ medeniyeti Hititlerdir. Bu anlamda önemli.
Yine Hititler ilk defa kasten adam öldürme ile kazara adam öldürmeyi birbirinden ayırmışlar. Bu noktada gerçekten hukuka ciddi katkıları var. Hem medeni hukuk hem cinayet hukuku açısından. Ama yargılama konusunda o kadar başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Hititlerde cezalar verilirken sosyal sınıf farklılıkları esas alınmıştır. Yani bir asilzade ile alt sınıftan biri, işte bir kölenin alacağı ceza aynı değil. Aynı suçu işliyorlar ama farklı cezalara çarptırılıyorlar. Dolayısıyla adil bir yargılama olduğunu söyleyemeyiz. Hititlerde kolektif cezalar da uygulanmış. Yani bazı suçlarda ceza sadece o kişiye değil, suçlunun ailesine de verilmiştir. Buna kolektif yani toplu cezalandırma denir. Dolayısıyla sosyal sınıf farklılıkları ve kolektif ceza Hititlerde adil bir yargılama olmadığını bize göstermektedir değerli arkadaşlar. Evet, bazı örnekler vardı, geçtik ve en son İbraniler. İbranilerde de 10 emir var ya da diğer ismiyle Ahdi Atik, yani eski ahitteki 10 emir. Bunlar tabi kutsal bir kitapta geçiyor. Yahudiler için kutsal olan Tevrat'ta geçmektedir. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışından sonra Sina Dağı'nda Tanrı tarafından Hazreti Musa'ya bildirilen emirler olarak kabul ediliyor bunlar. Evet, bunlar da bazı örnekler dedikten sonra Orta Çağ'a kadar geldik arkadaşlar. 3. üniteye geldik ama 3. üniteyi bu videoda anlatmayacağım. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Orta Çağ'da dünya ile dünya konusu, yani Orta Çağ'da Avrupa, o yine işte İslam dünyası falan, şöyle genel olarak oradaki siyasi yapılanmayı da, nasıl bir siyasi yapı var, gücün meşruti kaynağı o dönemde nedir, tarım, ekonomi, ordu vesaire. Genel olarak Orta Çağ'da dünya konusunu ele alacağız. Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyifli ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Son bir hatırlatma lütfen. Hani kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.